Hoş geldiniz. Bir Türk futbol efsanesi geliyor. Türkiye'nin en başarılı teknik direktörü geliyor. Yılmaz Vural geliyor. Hoş geldin hocam. Hocam evli misin?
Evet.
Kaç yıllık?
40.
40. Hocam ama sen çok zampara görünüyorsun. Gençken zampara mıydın?
Zampara ne demek?
Zampara başka birlikte oldu. Ceviz kırdın mı hocam?
Naneleri yedin mi?
Kızlar gitgide çirkinleşiyor. Pompiş var mı hocam diyecek.
Şu arkaya bir döneyim de kim söyledi onu bir görelim bakalım.
Hocaya bak hocam. Biz feminist bir hareketiz diye bağlasam ya bu kadar.
Türkiye'nin Hyde Parkı galiba.
Hyde Park mı?
Aydın.
İngiltere'de Hyde Park yok mu?
Aydın diyor. Bu Hyde Park. Tanıyabilir miyiz seni?
Merhaba.
Ne iş yapıyorsun?
Elif ben, İngilizce öğretmeniyim.
Şanslı öğrenciler nerede?
Kocaeli'deler, özel bir okulda.
Fantazini anlat.
Fanteziyi ben iki şekilde ele alıyorum. Biri böyle olmasını istediğim bir şey, biri de şu an yaptığım garip bir şey.
İkisini de söyle.
Olmasını istediğim şey böyle bir oda dolusu markalardan gelen paketleri açmak istiyorum. Paket açmak istiyorum. Bence bütün kızlar da istiyordur.
Paket açmak.
Aynen.
Erkekler de istiyor.
<laughs>
Hoca şey diyor içinden, amına koyayım burada ne oluyor? <laughs> Evet.
Sürekli böyle yapacağım bir sürü iş var ama atıyorum açıyorum ya da işte Exxen açıyorum. <laughs>
Yalanını diyenler alkışlasın. Hoş geldin sarışın. Adın ne bebişko?
Hazal.
Bir fantezini anlat bakalım.
Yani yamaç paraşütü yapmak istiyorum.
Teşekkürler hayatım. Ayağına sağlık. Hoş geldin. Seni tanıyalım. Adın ne abi?
Cenk.
Ne iş yapıyorsun?
Ben girişimciyim.
Nerede?
Çağrı Merkezi Yazılım Şirketi'nin genel müdürüyüm. Bu arada yamaç paraşütü yapıyorum. O da şans oldu. Evet.
Senin yüzden var orada.
Var.
Kaç?
Adam sahibi ya.
Beraber mi geldiniz?
Lanet olsun.
Niye?
Birlikte geldik yani.
Sen beraber mi çalışıyorsun?
Ben onun tedarikçisi gibiyim. Ben başka bir firmada çalışıyorum.
Ne kadardı değeri sizin bulunduğunuz şirketin?
30 milyon dolar falan.
5 milyon dolarlık biriyle mi konuşuyorum?
Bir şeyi kaçırdı sohbet arasında. Ben yamaç paraşütçüsüyüm dedi ve oraya dönüp baktı.
Evet ben gördüm ama kız siklemedi, o yüzden şey yaptım. Şimdi ben de sikleyebileceği özellikleri saydırdım ki şu anda umursayabilir belki 30 milyonu. Bekarsın muhtemelen.
Evliyim.
Evet.
Evliyim. 3 çocuğum var, evet.
Sen neden evet dedin bekarsın?
Bir şey anlatabilir miyim? Benim sana yazdığım bir şiir var.
Okusun mu?
Uzun zamandır bunu bekliyordum.
Allah'ım hayırlısı inşallah.
Hayal oldun gittin elimden. Alkışlara do... Ya... Hayal oldun gittin elimden. Alkışlara doyamadın sen. Sen şeytan, sen yılan, sen en büyük konuşan. Aldık çarpıları senin yüzünden. Nasıl bırakıp gitti? Fakirler YouTube'da seni izlerken sen oldun Exxen.
Bir dakika, devamı var, devamı var. Devamı var.
Anlat devamını anlat.
Canım sıkıldıkça izliyorum seni. Asla evden çıkmadık biliyorsun ya pandemi. Nalet olsun sana para basan gün görenle. Korkmadan bir fantezini anlat bebiş dedin dedin durdun. Ama kendininkini hiç anlatmadın. Hep sustun. Yaprağım bu nasıl iş, sen nasıl böyle oldun? Alternatif tıp bile sana çare bulamadı. Başkalarına salça olup durdun.
Bir dakika, bir dakika. Burada bana 10 satır boyunca aşık, son 2 satırda 7 ceddime küfür eden... Geçmişinizi sinemada izleme şansınız olsaydı hangi sahneyi durdurur bir sigara yakardın? Bu sen 30 defa takım değiştirdin ya, her birinde olabilirdi herhalde. Sen akciğer kanserinden ölürdün hocam. Zengin olmak için yapabileceğiniz en üç şey.
Benden kısa boylu, sarışın, dişleri kötü, kötü kokan biriyle evlenirdim.
Sarışın sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Bir de benim 6. duyu organım var.
Ne?
Jagopsor diye bir organ.
Nerede?
Burnun içinde bir organ. İnsanlarda varmış ama artık kimse kullanamıyormuş onu. Benimki canlı ve damarlıymış. Doktor öyle söyledi.
Bizde de var. Adı Jakoptör değil ama.
Gerçekten yok sizde. Hayvanlarda var şu an. Mesela ben koku ve enerjiyi hemen algılayabiliyorum. Mesela biri birine yükseliyor diyelim. O an bir vücut bir koku yayar. Ben onu hemen anlıyorum. Aa diyorum, tehlike bu. Sonra mesela 3 gün önce bir şey yemiş olun. Ben sizi koklayıp ne yediğinizi falan söyleyebiliyorum. Ben arkadaşlarımı falan hep koklayarak seçiyorum. Bana çok tatlısın demiştiniz. <laughs> Baktırın isterseniz. Belki sizde de vardır organ.
Bende var da organ. Adı Jakoptör değil.
Yılmaz Hocam, erkeklerde böyle bir 3G personası var. Bilir misin bilmiyorum. Yani 3G. İşte birinci G göğüs, ikinci G göt, üçüncü G de işte
G noktası.
yani <laughs> yine G noktası değil yani göz. Bu personalar da kendileri içerisinde değişiyor. Yani göze bakan insan gerçekten çok samimi. Göte bakanlar da daha çok estetik, ona bakanlar. Sen hangisisin hocam?
Ben hepsine birden bakardım.
Bir alkış. Samimi söylüyorum. Teker teker sizi çok seviyorum. Eyvallah.